Ee, özledin mi odanı? Neyse ben geçeyim odaya. Bir şeye ihtiyacınız olursa ararsın beni.
Ee, Serhat, ben ne yapacağım çocukla tek başıma? Yani ağlarsa ya da bir şey isterse. Ben daha önce hiç çocuk bakmadım.
Sen bana demiyor muydun velayeti ben tek başıma alırım diye? Zor mu geldi şimdi annelik?
Hayır canım. Yani hani hazır sen buradayken belki yanına alırsın. Ne bileyim belki burada bizimle kalırsın. Ben koltukta yatarım.
Saçmalama, olur mu öyle şey? Işıkçım, ben şimdi Zümrüt ablanın yanına gidiyorum. Yarın yine görüşürüz, tamam mı?
Ben de geleceğim, ben de, ben de.
Ee, ama daha elbisemizi değiştirmedik. İstersen yarın süslenip öyle gideriz uyuyan güzeli görmeye, ne dersin?
Ama Serhat bana eve gelince onunla görüşeceğim söz vermişti.
<laughs> Evet tabii söz verdim de. Şimdi bana yolda mesaj geldi. Zümrüt ablam biraz dinlenmek istemiş, uyumuş. O yüzden biz yarın görüşelim, olur mu?
Söz mü?
Söz tabii. İyi geceler.
Gel sen de hadi.
Merhaba. Ay. Bak ne sen ne halt etmeye damat bu kızla çocuğu bizim çatının altına düşürdün ya.
Ülfet Hanım siz bana bırakın.
He sana bırakak bırakak da bak Zümrüt uyandı. Vallahi bak deli divane gibi seni sorup duruyor ya. Kız delirecek senin yüzünden.
Siz niye başta söylemiyorsunuz ki bunu?
E söylüyor işte ha. Şöyle adam ol da ciğerimi ye.
Seni çok merak ettim. Neredeydin bu saate kadar?
Sen ben gelmeyince özlüyorsun galiba beni.
Yüzüme bak.
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı vardı. Onun yanındaydım.
Özgüşlere gitmedin yani.
Zümrüt. Bak. Bak sen o gözlerine bulut düşürme. Şu an ortada senin korkacağın hiçbir şey yok. İnan bana.
Ne var gözlerinde sevgilim? Ne saklıyorlar benden? Kalbinden geçenleri görebilsem keşke.
Keşke.
Sana yalan söylemek benim en acı sınavım. Kaderim bir ceza gibi beni en çok korktuğumda sınıyor. Ben böyle bir adam değilim sevgilim.
Aramıza yine geçmişin gölgesi mi giriyor yoksa? Korkuyorum sevgilim. Ya yine eskisi gibi olursak? Ne olur izin verme. Ne olur kimse girmesin aramıza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.